Dikkatimizi çekiyor. Gerçekten iyi bir defansları var. İçeriye dolduruldu. Gol! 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 Tanju! Tanju! Tanju attı! Tanju attı! Tanju attı! Evet! Evet! Muhteşem! Muhteşem! Antalya Atatürk! Antalya Atatürk'te yirmi yedinci dakika. Tanju Yavuz! Tanju Yavuz bu sene çok kafa golü attı. Çok kafa golü attı bu sene. İşte, işte kaleci çıktı. Tanju affeder mi? Affetmedi Tanju. Helal olsun Tanju. Helal olsun Tanju. Çok iyi yükseldin. Çok iyi yükseldin. Evet. Antalya Atatürk Stadyumunda dakika yirmi yedi. Tavşanlı Linyitspor Tanju Yavuz'un kafa golüyle bir sıfır önde Eyüp karşısında.
Evet Semih, tabii ki çok önemli bir gol. Kaleci Serdar, ee, eğer ona giden arkadaşı vardı. Serhat topa doğru gidiyordu. Eğer çıkmamış olsaydı topu çok rahat Serdar uzaklaştıracaktı. Ama hatalı bir çıkış ve gerçek oyunu durdurduğumu söylüyor. Evet, şu anda altmış altı numaralı formalı Davut Aç.
Evet, profesyonelliğin gereği Tavşanlı Linyitsporlu oyuncular biraz zaman kazanmaya çalışıyor. Görüyorsunuz taç atışını kullanmaya gitmiyor altmış altı numaralı oyuncu. Ve profesyonellikte bunlar var ama ben bunları çok etik bulmuyorum Sayın İhsan Öztürk.
Evet, şu anda Mehmet Delioğlu sol kenarda Emrah. Son kenarda, evet. Sol kenardan atak geliştirme içerisinde Ali. Ali yanında Mesut var. O içeride. Ergun'u denedi. Ters vurulan top. Gol oldu! Gol oldu!
Gol oldu Allah'ım, gol oldu!
Aferin Davut, aferin Davut. Yattı rakibinin önüne, top kornere çıktı. Şimdi kalemizde bir tehlike daha yaşayacağız. Bir tehlike daha yaşayacağız ama bu tehlikeyi de kavuşturmamız lazım. Artık dakikalar sekseni gözük- gösteriyor. Evet, sekseninci dakikanın içerisindeyiz. Soner'le korner atışını kullanacak. Eyüpspor, aman çocuklar, aman aferin İbrahim, aferin İbrahim. Mehmet Lefter al onu, al onu Mehmet, Mehmet, Mehmet bıraktı şimdi Zafer'e. Zafer, Zafer sürüklü o topu Zafer. Zafer önünde boş bir alan. Şimdi güzel pas. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi. Sen de, sen de İshak. İshak sen de. İshak yaparsın İshak. İshak yaparsın. Ah, ah kaydılar önüne, kaydılar önüne. Hala sende, hala sende. Hadi oğlum, çok güzel. Haydi, Zafer, gol!
Gol be!
İşte bu!
İşte bu!
Gol oldu. Gol oldu. Gol oldu. Gol attı.
Gol attı. Gol Eyüp kalesinde. Gol Eyüp kalesinde. Allah'ım, Allah'ım sana şükürler olsun. Şükürler olsun sana. Şükürler olsun sana Allah'ım. Allah'ım o gol ne? O gol ne? O ne muhteşem bir gol. O ne muhteşem bir gol. Ne kadar anlamlı biliyor musunuz? Ne kadar anlamlı. Ne kadar anlamlı. İshak bırakmadı. Kaybetti. Yılmadı. Devam etti. Arkaya çıkardı. Zafer bomboş orada Zafer. Bomboştu. Vurdu ve gol oldu. Vurdu ve gol oldu. Vurdu ve gol oldu. Antalya Tavşanlı diye iniyor. Antalya Tavşanlı diye iniyor. Duygulanmamak, duygulanmamak, etkilenmemek mümkün değil. Mümkün değil. Mümkün değil. Her şey çok güzel. Her şey çok güzel. Haydi çocuklar dayanın artık az kaldı. Dayanın artık az kaldı. Dayanın. Şimdi bir Eyüp hata. Davut kapat orayı oğlum. Kapat orayı. Niko sende. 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 Getirmeyin topu. Demir hata yapma. Çok güzel. Çok güzel. Haydi İshak. Haydi İshak. İshak. Haydi İshak bırakma. Çocuklar koşun artık. on dakika, yirmi dakika koşun. Koşun Allah aşkına. Haydi çocuklar. Haydi çocuklar. Bırakma Emrah. Emrah aferin Emrah. Aferin Emrah. Şimdi top Mehmet Defter'de. Haydi Mehmet. Haydi Mehmet. İki olsun. İki olursa süper olur. Hadi. Faul. Hocam faul. Hocam faul. Tuttu Müftüoğlu'na bu karar yakışmadı bence. Bence yakışmadı. Bu şarj değil. Bu şarj değil. Ama derin bir nefes alıyoruz. Gerçekten derin bir nefes alıyoruz. Evet. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Çok az kaldı artık değerli izleyenler. Çok az kaldı. Haydi Tavşan hazırlan. Büyük coşkuya hazırlan. Büyük coşkuya hazırlan. Evet. Her şey bitecek. Her şey bitecek. Dakikalar bitecek. Elbette ki zaman işliyor. Dakikalar bizi işliyor. Bize işliyor dakikalar. Bas oğlum. Bas Mikail. Mikail bas. Bırakmayın. Bırakmayın orada. Bırakmayın. Aferin. Aferin Tanju. Tanju hadi Tanju. Tanju çıkar. Zafer! Zafer! Şampiyon Linyitspor. Şampiyon Tavşanlı Linyitspor. Allah'ım bu ne bir mutluluk.
Galibiyetle Bank Asya Ligi'ne çıktı. Eyüp Spor.